Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle arkadaşlar ligimde yine maçlara devam edeceğiz. Az e, önceki videoda kaça kadar gelmiştik? Dördüncü maça kadar. Bugün beş altıncı maçı yaparız herhalde. Hemen gelelim buraya. Ligime tıklayalım. Hatayspor'la beşinci maç. Buradan stoper Ruben Dias yapmasak mı acaba? Ya da kalsın. Böyle kalsın. Şimdi buradan geldik, Hatayspor on altıncıymış. Lig tablosu. Ee, Beşiktaş'ı yenmiştik. Galatasaray'ı da yenmiştik. Hatay'la şimdi Kasımpaşa'yla yapacağız. Bir de. İlk önce Hatayspor'la başlayalım mı? En iyi oyuncu. Başladık arkadaşlar. Alamadık Neymar. Neymar alır mı? Aldık Bellingham. Şimdi Mbappe'ye çok güzel pas. Gidiyoruz. Hadi. Hadi. Mbappe çok kötü orta geldi. Figo alamadı. Costa Curta şimdi Messi. Messi verdi. Ronaldo. Gol. Ronaldo. Attı yine golünü. Messi çok güzel asist yaptı. Golom nedir? Değişik bir ismi var. Bellingham şimdi. Ronaldo. Çok kötü pas. Dele başarıyor. Çok güzel pas. Hodzic aldık. Şimdi Neymar verdi. Mbappe geçemedi. Bekaroğlu. Hodzic. Şimdi Ruben Dias çok güzel aldı topu. Şimdi Messi. Messi. Messi verdi. Figo orta. Messi kafa olmadı. O çizgide durdu. Messi'nin kafası çizgide durdu. Dışarı çıkmak istemedi top. Şimdi Theo Hernandez ve çıktı top. Şimdi Bellingham'a verdi. Mbappe. Mbappe verdi Messi. Messi vuramadı. Şimdi tekrar Messi. Messi sağ ayak denedi, olmadı. Şimdi Neymar. Mbappe'ye çarptı. Uzaklaştıramadılar. Neymar gol attı. İkinci golü Neymar atıyor arkadaşlar. Çok güzel gol attı Plase. Şimdi Hatayspor iki sıfır yeniliyor. Sağlam. Şimdi Hodzic alamadı. Messi verdi Ronaldo'ya ama geçmedi. Beyaz. Golam. Nasıl bir isim? Sağlam. Strandberg. Şimdi faul. Kim yaptı biz? Costa Curta yapmış herhalde.
Şimdi bakalım. Frikik kullanacaklar. Bakalım baraja mı çarpacak, dışarı mı çıkacak, gol mü olacak? Kullandılar ve baraja çarptı. Üçünden biri olacaktı zaten. Şimdi Ronaldo, Figo'ya. Figo, Figo, Figo. Figo, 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 Figo tekrar geçti. Hadi. Figo, Figo. Orta Ronaldo. Korner değil mi ya? Neyse. Şimdi Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Geçemedi. Ama şimdi Bellingham alamadı. Ama <laughs> Costacurta Messi çok güzel pas verdi. Figo'ya verdi şimdi o da. Şimdi yine Messi. Messi. Falso. Kardeşler. İlk isim neydi ya? Biliyordum da. Şimdi ilk yarının son anları. İlk yarı bitti. Şimdi Hatayspor başladı. Bekaroğlu. Maksimovic. Sağlam. Aburcani. E? Aburcani mi bir şey. Şimdi Hodzic. Dele Bashiru. Theo Hernandez'i geçti. Geçti Hodzic. Atamadı. Mükemmel refleks. Ter Stegen'den. Şimdi Messi Figo'ya gitme, geçmedi. Golam. Maksimovic. Şimdi Golam yine. Ama şimdi Ferdi aldı. Figo. Ronaldo. Ronaldo geçemedi. Şimdi sağlam Hodzic. Strandberg aldı. Ruben Dias. Verdi Figo. Figo. Figo gidiyor. Figo. Figo. Figo açtı ortayı. Ronaldo dönemedi. Ama korner.
Clareamento igual a esse não tem. Quer ficar com dente branco?
Verdi. Yine Bellingham.
Passa espuma.
Bellingham.
Quer ficar com dente branco?
<laughs> Bellingham.
Passa espuma. Quer ficar com dente branco? Passa espuma.
Müthiş bir gol.
Quer ficar com dente branco? Passa espuma.
Bu videonun en iyi golü olabilir. Bellingham yaptı yine yapacağını. Dans ediyorlar. <laughs> Çok güzel gol attı Bellingham. Bakın arkadaşlar. Ferdi asist yaptı hatta. Yükselen şutla. Mükemmel gol. Şimdi Hatayspor kaç sıfır yeniliyor? üç sıfır herhalde. Evet, üç sıfır yeniliyor. Şimdi Messi aldı Messi. Messi verdi Figo. Figo Ronaldo'ya geçmedi. Bir denedik ama olmadı. Şimdi Ronaldo baskı yapıyoruz.
Beyaz. Ama Ferdi aldı. Ferdi dönemeden verdik. Şimdi Bellingham olmadı ama faul. Şimdi yine Messi. Bellingham, Neymar. Ronaldo olmadı. Dele-Bashiru, Theo Hernandez, faul. Şimdi Mbappe, Mbappe, Mbappe döndü. Yine döndü. Şimdi Neymar. Messi'ye geçmedi. Alıcı. Messi şimdi alamadı. Maksimovic. Sağlam. Costa Curta. Şimdi Mbappe, Messi. Yine Mbappe. Sert şut Mbappe. Mbappe de attı, çok güzel gol. dört sıfır yeniyoruz. Mükemmel goldü. Şimdi Theo Hernandez kullandı tacı. Bellingham. Ferdi. Kadıoğlu çok kötü vurdu. Şimdi Messi. Messi döndü. Verdi. Ferdi. Neymar. Mbappe. Bellingham. Yine yaptı yapacağını. Kaç gol attı? İki gol attı. İkisi de ayrı ayrı güzel. Son artı dakikada attı golünü. Ve beş sıfır yapıyor skoru. Maç bitti ve ikinci maçımıza geçelim mi? Geçelim Kasımpaşa'yla. Hadi oynat bakalım. Maçımız başladı. Şimdi Özcan. Ben Ones mi nedir işte? Gomis. Kara. Gül. Nuno da Costa. Gomis. Ben Ones mi nedir işte? Ve offside diyecektim. Corner. Şimdi Kara kullanacak. İsimlerini de bilmiyorum ki. Ama Ter Stegen kolaylıkla aldı. Şimdi kullandı hemen. Ronaldo'ya. Verdi Mbappe. Şimdi çok kötü pas o ne? Ama Neymar yetişir mi? Yetişti. Neymar yetişti. Neymar, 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 Neymar. Neymar olmadı, Ronaldo. Ronaldo atıyor golünü. Süsünü de çekiyor. Mükemmel gol. Şimdi Theo Hernandez, Neymar. Faul geliyor, faul. Faul Hernandez. Korner. Şimdi hemen kullandılar Ruben Dias. Mükemmel kafa ve Ronaldo'ya pas geçti. Neymar yine, yine Neymar geliyor, geliyor, geliyor. Neymar, Neymar, Neymar. Ronaldo'ya verdi.
Çalım denedi Ronaldo. Tekrar. Verdi ama veremedi, dur. Bellingham. Şimdi yine Bellingham. Theo Hernandez. Döndü. Neymar. Messi. Bellingham. Neymar. Neymar'a geldi. Neymar vuramadı. Gomis. Şimdi Özcan. Clyde Vinç. Gül. Aydın. Faul. Ama aldı Mbappe şimdi. Figo. Figo verdi pasını. Çok güzel ama işte Ronaldo dönemedi. Şimdi Bellingham aldı Bellingham. Bellingham mükemmel oynuyor bu maçta. Ronaldo falso denedi, olmadı. Bellingham ne dedi? Gol. Bellingham iki maçtır mükemmel oynuyor. Bu son altı maçtır mükemmel oynuyor. Çok beğeniyorum Bellingham'ı. İyi ki de bu kartı bende var. <laughs> Şimdi ben Kara. Ben Kara değil yani. Ben ve Kara. Hajradinovic. Gomis. Çıkardılar topu. Şimdi Bellingham. Verdi Ruben Dias. Şimdi Theo Hernandez. Ronaldo'ya şey Ronaldo diyorum. Mbappe'yi geçmedi. Neymar. Neymar alma, alamadı topu. Şimdi Bellingham aldı ama. Bellingham mük oynuyor. Mük. Ay kısaltma bile yaptım. Şimdi ama Ronaldo'ya çok güzel pas. Ronaldo kaçırdı Ronaldo. Çok güzel pas verdi. Theo Hernandez asist yapacaktı, yapamadı. İlk yarının son anlarına geliyoruz. Şimdi ben Oanes mi nedir işte ya. Messi çizgide tuttu ama. Şimdi Figo, Figo. Orta Ronaldo kafa gol. Ronaldo. otuz sekiz yaşında bir Goat. Burada şimdi Messi Ronaldo tartışması yapmayalım. Goat dedim ama yapmayalım yani tartışma. Gerek yok. Şimdi Ronaldo. Bellingham. Aha Ronaldo. <laughs> Bellingham, Neymar. Verdi Mbappe. Mbappe. Orta Ronaldo. Gol mü gol? <laughs> Hat-trick. Ronaldo ne yapıyor? Mbappe çok güzel orta açtı ve gol oldu. Ronaldo ilk yarıda hat-trick yapıyor.
Şimdi ilk yarı bitecek arkadaşlar. Ve bitti. Mi bitmedi lan? Bitmemiş. Şimdi ve bitti arkadaşlar. İkinci yarıya geçelim mi? Geçelim. Şimdi biz başlıyoruz. Santra taktiğinden gol gelir mi? Neymar, Ronaldo geçmedi. Şimdi Neymar alamadı. Nuno da Costa. Şimdi aldı Costacurta. Neymar verdi Mbappe. Çok güzel pası. Nasıl oynuyorsunuz çocuklar? Mbappe. Orta Ronaldo. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Dördüncü golünü atıyor. Çok güzel oynuyor bu maçlarda. Az önce Bellingham'dı, şimdi Ronaldo. Hat-trick'ten sonra bir gol daha atıyor. Şimdi beş sıfır yeniyoruz Kasımpaşa'yı. Messi çıkardı topu. Şimdi Mbappe. Mbappe. Hernandez çok kötü pas. Şimdi Ruben Dias alır mı fault'tan topu? Faul. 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 Alamadık. Çok güzel çalımlarla geldi Nuno da Costa. Vuramadı. Şimdi Costacurta. Neymar. Messi. Çıktık buradan. Şimdi Figo. Atak. Atak zamanı. Atak zamanı. Figo çizgiden çıkardı. Mükemmel geliyor Figo. Orta Ronaldo. Olmadı bu sefer Messi. Kafa denedi olmadı. Nasıl bir maç bu? Nasıl? Nuno da Costa. Ben Oanes. Verdi Gomis'e çok güzel pas. Ruben Dias geliyor oradan. Şimdi Nuno da Costa. Nuno da Costa aldı Costacurta. Bellingham, Messi. Şimdi Mbappe geldi. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Ama geçemedi. yetmişinci dakikadayız. Clyde Winch. Nasıl söyleyeyim? Winch diyorum ya. Şimdi Aydın. Theo Hernandez. Bellingham. Messi verdi Figo'ya çok güzel pas. Figo çalım deniyor. Çok güzel geçti. Ama pasını veremedi. Şimdi Fall verdi çok güzel pas. Winch. Hajdadinovic. Winch şimdi. Geçer mi Theo Hernandez? Geçirdi mi? Nuno da Costa attı golünü. İlk defa mı gol yedik biz şimdi? İlk defa Kasımpaşa'dan gol yedik ligimizde. Bravo, tebrik ediyoruz. Galatasaray'dan yemedik. Yediysek de Kasımpaşa'dan önce, yani yorumları yazın arkadaşlar, hatırlayamadım. Neymar alamadı. Çok sinirli Kasımpaşa. Messi. Şimdi Ferdi. Ferdi. Çok kötü pas.
Şimdi Cristiano Ronaldo alamadı. Messi. Messi almaya çalışıyor. Alamıyor. Neymar almaya çalışıyor, olmadı. Gül. Nuno da Costa. Şimdi Bastien. Çok güzel. Çok güzel geliyorlar. Biz zaten alacağımızı aldık. Maçı kazandık biz belli. Son dakikalar. Figo. Figo. Verdi. <laughs> Çok güzel geçti. Ronaldo. Ronaldo çalım denedi. Şimdi Messi. Messi. Messi döndü. Ronaldo sağ ayak falso. Ve maç bitti. Arkadaşlar iki maç oynadık. Her videoda iki maç yapıyoruz normalde. Yani bu maçın adamı bence gerçekten Ronaldo. sekiz buçuk almış. Bellingham sonra gelir, evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Devamını istiyorsanız ya on like beklerim arkadaşlar. İzleniyor videolarım. Yani ilk diğer önceki video çok şey yapamamıştım. Edit falan bozulmuştu arkadaşlar. Özür diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.